Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap okuyacağız.
Merhaba çocuklar. Evet, bugün kitap okuyacağız. Belki dedim Efe böyle burada yatağında yatar. Deneyelim mi yatmayı? Ben okuyayım o zaman kitabı. Sen mi çevireceksin sayfalarını? Ben mi çevireyim?
Anne, önce sayfaları gösterebilir miyim arkadaşlar?
Tamam, o zaman böyle döndürmen lazım. Arkadaşların görevimiz. Kitabın adını öncelikle en başını göster bakalım.
Arkadaşlar
Neymiş kitabın adı? İyi Uykular. Tamam.
gösteriyoruz. Arkadaşlar en başı böyle işte.
Evet. Diğer sayfalara da bakalım.
Ay dede görüyorlar.
Ay dede.
Evet, açalım. Bunlar çatıda girmiş.
İkinci sayfası.
Ay dede de yukarıda kitap okuyor benim gibi.
He.
<laughs>
Şey söyleyeceğim. İstersen ben okuyayım, arkadaşlar dinlesin. Sen de dinle, olur mu?
Arkadaşlar burada da güneş var.
Ha.
Sonbahar gelmiş.
Aa, sonbahar mı gelmiş, ilkbahar mı gelmiş?
Benim <laughs>
Neyse. Yaz mı gelmiş artık? Güneş açmış.
Bilmem ki. Ya atladım. Arkadaşlar
Gece olmuş, değil mi?
ayda da yıldızları gösteriyor. Kedi yürüyor.
Yürüyor mu? Ha. Ama havaya kaldır, arkadaşlar göremiyor.
Diğerleri de yatakta yatıyor.
Tamam.
Şöyle yapayım ilk önce görebilir miyim?
Son sayfada ne var?
Son sayfa değil ki bak.
Daha varmış. Tamam. Çevir, arkadaşlara göster.
Bu son sayfa var. Bunu yaptıktan sonra son sayfa.
Çevir arkadaşlara.
Arkadaşlar bir şey çalıyor Ayda resmini.
İyi uykular diyor.
İyi uykular diyor, diğerleri de
Müzik çalıyor değil mi? Uyku müziği.
uyuyor.
Evet.
Burayı gösterelim. Burada da
Gene kaldır havaya.
çiçekler var. Ay dediği görüyorlar. Bir erkek elini kaldırıyor böyle.
He.
Kız da eliyle gösteriyor Ay dedeye.
Evet. Son sayfamı. Şimdi tekrar baştan çevir, okuyalım. Ben okuyayım. Sen gene eklemek istersen ekle.
Burasını da yapıştırmış.
En başa alalım. Ben okuyacağım, tamam mı? Tek tek çevir.
Tek tek çevirmedim.
Evet. İyi uykular. Şöyle tutalım.
Ben nereye?
Şöyle dursun.
Ben kaybolmayayım mı?
Böyle mi dursun? Sen burada yat. Ay dede, ay dede.
Sen gökte, ben yerde. Ay dede gökyüzünde. Nizeynep'le Kartal Efe yerde.
Anne benim saçım kıvırcık.
Gündüzleri nerede Ay dede? Ay dede gündüzleri yok. Gündüzleri güneş var değil mi Efe'cim?
Evet, gece oldular dede.
Evet. Gözüm arar her yerde. Gündüz güneş, gece olunca ay dede. Değil mi?
Anne, böyle çıkınca böyle bıyıklı ay görürsem ay dede diyeceğim.
Hı. Evet. Geceleri gelsene. Kedicik Ay dedeyi çağırıyor. Nizeynep'le Efe yatağına uzanmış. Uyku vakti gelmiş. Uykular desene Ay dede. Ay dede ninni söylemiş. Kartal Efe ile Nizeynep'e. Ay dede, ay dede, sen gökte ben yerde. Gündüzleri nerede? Gözüm arar her yerde. Geceleri gelsene. İyi uykular desene. Ay dede, ay dede. Bu kadar.
O kadar değil. O kadar.
Başka kitap seçelim mi? Okumak ister misin?
O kadar.
Hadi bir tane kitap seç gel.
Evet. Arkamda hemencik arkamda.
Evet, seç bakalım buradan. Ama senin yaşına uygun olsun. Biraz ablanınkiler de var ya daha küçükken.
Tamam.
Bence Ahtapotlara mı?
Ya ben bir tane görmüş.
Şey, iyi yürekli dev Memo çok güzel bir hikaye bence. Ben çok seviyorum.
Hangisi? Değil mamam.
Bak şu. Ablan da küçükken çok severdi.
Anne. Hey.
İyi yürekli dev Memo.
Anne sen bunu biliyorum, anlatmıştım.
Sen bu hikayeyi biliyor musun?
Ben bir tane bir şey çok güzeldi. Arkadaşım olsaydı.
Hangisi?
Güzel.
Cesaret Sandığı da çok güzel bir kitap, biliyor musun?
Nerede ki?
Bak şuradaki Cesaret Sandığı. O da çok güzel bir kitap.
Hangisi benimki nerede?
Şu bak Cesaret Sandığı.
Benimki nerede?
Seninki ne? Bak burada kirpi ve balonlar var.
Benimki bir şey.
Küçük zürafa var.
Benimki bu.
Sen neyden bahsediyorsun acaba? Bilmiyorum ki.
İsmini bilmiyorum.
Neydi? Hikayeyi anlatabilir misin? Bir sürü kitap var.
Hikayeyi de hatırlamıyorum.
Siyah İnci de çok güzel bir kitap.
Anne benimki de güzel bir şey.
Yaya Zula da güzel.
Heh, ben bunu alıyordum.
Yaya Zula.
Ben bunu alıyordum.
Tamam hadi gel.
Zayıfla.
Çocuklar Yaya Zula'yı okumak istiyor Efe.
Çok seviyorum.
Tamam sen uzan, ben de arkadaşlar okuyayım.
Anne bak. Anne o şeyleri kandırıyor, sonra da Yazıla çıkıyor karşısına. Sonra da arkadaş oluyorlar.
Evet. Evet, Yaya Zula doğru söylüyorsun. Aferin sana.
Önce bir girişini okuyalım. Minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi. Dedi şunu indirsem mideye. Karanlık ormanın içinde biraz daha ilerle. Takıl cin gibi zeki farenin peşine. Gör bak başına neler gelecek. Baykuşla, yılanla ve karnı acıkmış yayazula ile nasıl baş edecek?
Şuraya oturacağım böyle.
İzleyelim mi?
Arkadaşlar beni görsün diye.
Tamam. Gördüğünüz gibi çocuklar burada orman var, değil mi? Kelebekler, mantar var, çiçek var, kuş var.
Nerede mantar var?
Bak şurada kuş var, bak şurada mantar var iki tane.
Mantar nerede? He.
Değil mi? Bir sürü şey var.
Ben onu görmemişim.
Şimdi başlıyoruz hikayemize.
Anne oradaki bütün kitapları bitirerek
Her gün bir kitap okuyalım mı? Tamam, anlaştık.
evet. Her gün iki tane kitap okuyalım.
İki tane çok olur da bir tane yeterli.
Anne, bir gün iki tane
Arkadaşlar da sıkılmaz. Tamam ama o az da. Minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi. Dedi indirsem mideye. Dinliyorsun değil mi?
dinliyorum.
Tatlı fare, minik fındık nereye gidiyorsun böyle? Yerin altındaki evime buyur. Yemek yiyelim birlikte. Ah ne kadar naziksin tilki amca. Gelemem ama. Çünkü yemek için söz verdim bir yayazulaya. Yayazula mı? Hoppala. Neymiş bakayım bu yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten yayazulayı duymadın mı? Çeviriyorum. Duymamış mı yayazulayı hiç Efe?
Burası. Bu da nasıl?
Ağzından uzanır dışarı korkunç kıvrık dişi ve korkunçtur pençeleri. Açtı mı çenesini gözüken korkunç dişleri. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta kayaların yanında. En sevdiğim yemeği yapacakmış tilki fırında.
<laughs>
Tilki fırında mı? Aman bana müsaade. Biraz işim vardı.
Hoppala.
Bana kendine iyi bak tatlı fare dedi ve tilki tabanları yağladı.
Hoppala.
Tilki kaçtı, korktu Efe.
Evet. Baykuş da korkacak.
Şimdi minik fındık faresi yürümeye devam etti ormanın içinde. Baykuş gördü fareyi. Dedi şunu indirsem mideye.
Mideye.
Tatlı fare, minik fındık nereye gidiyorsun böyle? Ağacın tepesindeki evime buyur, çay içelim birlikte. Ah ne kadar kibarsın baykuş teyze, gelemem ama. Çünkü çay için söz verdim Yayazula'ya.
Baykuş teyze.
Baykuş teyzeyi de kandırıyor bak. Fındık faresine bak sen.
Anne kandırıyor.
He.
Kaldırmıyor ki. O gerçekten çıkıyor karşısına.
Öyle miydi? Çeviremedim. Çevirsene dur. Şöyle çevireyim.
Ben çevireyim.
Tamam çevirdim.
Şöyle koy şimdi.
Hı.
Eğri büğrü dizleri ve kıvrık uzun tırnakları. Burnun ucunda koca bir sivilce, içi zehir dolu.
Anne o burun değil.
<laughs> Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta derenin kenarında. Baykuşu dondurma ikram edecek çayın yanında. Baykuşu dondurma mı? Hu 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 hu. Kendine iyi bak tatlı fare dedi ve baykuş ağacın tepesine uçtu. <laughs> Şu saf baykuşa da bakın. Bilmiyor herhalde zavallı. Dünyada Yayazula diye bir yaratık olmadığını.
Var.
Minik fındık faresi yürümeye devam etti. Karanlık ormanın içinde yılan gördü fare. Dedi şunu indirsem mi diye.
Anne Anne karanlık değil.
İşte o öyle karanlık aslında.
Baksana.
Tatlı fare, minik fındık fare nereye gidiyorsun böyle? Bak ziyafet veriyorum küçük evimde.
Resminin bir
Haydi buyur gidelim birlikte. Ay ne kadar cana yakınsın yılan abi. Gelemem ama ziyafete davetliyim Yayazula'nın konağında. Yayazula mı? Hoppala neymiş bakayım bu Yayazula?
Hoppala.
Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten Yayazula'yı duymadın mı daha? Yılancık da duymamış Efe Yayazula'yı hiç.
Evet.
Turuncudur gözleri, kapkara sarkar dili. Tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri. Nerede buluşacaksın onunla?
Anne, onun dili bizim gibi olması lazım.
Heh. Bilmem. Hemen şuracıkta gölün kıyısında. En sevdiği yemeği yapacak. Yılan kavurma.
Hoppala. Hoppala.
Dur daha oraya gelmedik. Yılan kavurma mı? Tüh. Geç kaldım, kaçmam gerek. Kendine iyi bak tatlı fare dedi yılan. Ve ok gibi uzaklaştı sürünerek.
<laughs>
Şu saf yılana bakın. Bilmiyor herhalde zavallı dünyada Yayazula diye bir yaratık olmadığını.
Ben çevireyim mi?
Dur çevireceğim. Aa, kim bu gelen korkunç yaratık? Ne korkunç pençeleri. Hii, açtı çenesini korkunç dişleri.
Senin dediğin ki.
Upuzun kıvrık tırnakları, eğri büğrü dizleri. Burnun ucunda koca bir sivilce. Tabii o da zehirli. Gözleri turuncu, sarkmış dışarı kapkara dili. Tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri.
Yani gerçekten zehirli bir şey diye var mı?
Varmış galiba Efe baksana. Ya gerçekte yok. Hayır olamaz, yardım edin bana, inanamıyorum. Geldi işte Yayazula.
Gerçekten mi?
En sevdiğim gelmiş ayağıma dedi Yayazula. Bayılırım fareli domatesli karışık tostun tadına. <laughs> Demek beni seviyorsun dedi fındık faresi. Kulağını aç, duy ağzından çıkanı. Bulamazsın benden daha korkuncunu, dolaşsan tüm ormanı. İnanmıyorsan takıl peşime, anla gerçekleri. Seyret beni görünce sıvışıp gidenleri. Tamam dedi Yayazula.
Çıkmıyor.
<laughs> Kırılarak kahkahadan. Düş bakalım önüme, geliyorum arkandan. Yürüdüler, yürüdüler.
Yürüdüler, yürüdüler.
Birden durdu Yayazula. Dedi bir hışırtı duydum otların arasında.
O Şeydir o.
Yılandır o dedi fare. Vay ne haber yılan? Çekil ayak altından. Yayazula'yı gören yılan bir anda pörtledi gözleri korkudan. Vay başıma gelenler dedi. Kendine iyi bak tatlı fare dedi ve ok gibi kaydı küçük evinin içine. Gördün mü dedi fare. Demedi mi ben sana? Gerçekten inanılmaz diye söylendi Yayazula. Yürüdüler, yürüdüler. Birden durdu Yayazula. Dedi kuş sesi duydum şu dalların arasında.
Baykuş.
Baykuş. Baykuştur o dedi fare. Vay ne haber baykuş? Yıkıl çabuk karşımdan. Yayazula'yı gören baykuş bir anda pörtledi gözleri korkudan. Eyvah yandık dedi. Kendine iyi bak tatlı fare. Ve ok gibi havalandı ağacın tepesindeki evine. Gördün mü dedi fare.
Herkes korktu Yayazula'dan.
Evet. Gördün mü dedi fare. Demedim mi ben sana? Ağzım açık kaldı diye söylendi Yayazula. Yürüdüler, yürüdüler. Birden Yayazula durdu. Ayak sesleri duydum karşımızdaki patikada dedi.
Hoppala.
Hoppala hoppala daha var. Bak şu sayfayı çeviremedim.
Söyleyeyim mi?
Çevirse de. Arada bir tane kaldı. Yok yok, arada bir sayfa kaldı o yüzden. Heh.
Tilki.
Tilki dedi. Tilkidir o dedi fare. Vay be, hemen çekil yolumdan.
Evet.
Yayazula'yı gören tilki bir anda pörtledi gözleri korkudan. İmdat yetişin dedi.
Böyle mi?
Evet böyle pörtlemiş. Aynen. İmdat yetişin dedi. Kendine iyi bak tatlı fare ve ok gibi sıvıştı yerin altındaki eve. Ne haber Yayazula dedi fındık faresi. Gördün mü? Bu ormanda herkesin ödü kopar benden. Ama aç fare oynamaz demişler. Başladı karnım guruldamaya.
Hı.
Benim en sevdiğim yemek de yayazula kavurma. Yayazula kavurma mı diye haykırdı. Sonra topaç gibi döndü Yayazula ve tabanları yağladı. Karanlık ormanın içinde korku bitmiş, huzur geri gelmişti. Bir fındık buldu minik fare. Şunu bindirsem dedi mideye. Başladı kemirmeye. Hmm dedi. Tadı çok güzeldi.
Anne bir daha okuyabilir miyiz?
He.
Başka çok güzel.
Tamam arkadaşlar görüşürüz. Biz okumaya devam edelim. Çünkü arkadaşlar sıkıldı.
Anne lütfen lütfen. Çek çek lütfen.
Tamam.
Başka.
Kısa kitap o zaman, tamam mı?
Yıldız bu olur mu? Bakayım kısalı.
O ne?
Bakayım.
Ya, o portakal iş başında olur. Ya da Elif, bu da güzel bak.
Anne.
Ama bu da uzun değil mi?
Bu olur. Ama bu gölge şeyi.
Ben bunu hatırlamıyordum. Benim evcil hayvanım. Gel bunu okuyalım. Bunu hiç okumadım ben, bilmiyorum. Okuduk mu biz bunu?
Hayır.
Ablanın mıydı bu? Okumamış olabiliriz. Bu benim evcil hayvanım çocuklar kitabın adı.
Anne ben baştan başka şeye.
Gel kız oğlum. Heh. Tamam. Bu benim evcil hayvanım.
Tamam ben
Gel bakalım.
sayı Zula var. Şunu alırım.
Yayayı.
Bu benim evcil hayvanım. Uzan.
Yatabilir miyim ya?
Evcil hayvanım cik cik diye ses çıkarmaz. Ya da yemeklerini yanaklarında saklamaz. Benim evcil hayvanım ötmez. Ne tüyleri vardır ne de gagası. Allah Allah, nasıl bir hayvanmış Efe bu? Ben de merak ettim şu an.
Ay bu şey.
Söyleme arkadaşlara, sürpriz olsun. Benim evcil hayvanım kişnemez. Otları ya da samanları hamurdanarak yemez.
Anne arkadaşlar bütün hayvanları biliyorum.
Evet. Benim evcil hayvanım sürünmez ya da akşam yemeğinde cırcır böceği yemez.
Biliyor.
Ay çocuklar, bu hangi?
Bu da söylüyor çocuğum.
Dur. Benim evcil hayvanım tiz sesler çıkarmaz ya da çamurda yuvarlanmaz. Çevir sayfayı.
Sen videoyu çek, ben sayfaları çevireyim, tamam mı?
Tamam. Benim evcil hayvanım duvarlara tırmanmaz ya da sinekleri küçük toplara dönüştürmez.
Ben çevireyim.
Neymiş bunun evcil hayvanı ya? Benim evcil hayvanım baloncuklar çıkarmaz ama başı bir türlü dertten kurtulmaz.
Anne sadece bir kısmını söyleyeceğim. Tam söylemeyeceğim.
Söyleme arkadaşlar, sürpriz olsun. Dur söyleme söyleme. Neymiş bunun evcil hayvanı ya? Bir de evcil hayvan yani.
Anne ben biliyorum.
Ne? Benim evcil hayvanımın hangisi olduğunu tahmin edebilir misin? Kedi mi yoksa? Balık mı?
Bilmem.
Neymiş? Ay kedicik bir evcil hayvanı. Tahmin ettim.
Kedi mi? Tatlı.
Tahmin ettiğim gibi.
Anne sen kedi mi dedin?
Kedi değil mi o?
Kedi.
Evet kedi demiştim. Tahmin ettiğim gibi çıktı. Evcil dediği için aklıma ya kedi ya köpek.
Anne gerçek. Gerçek. Gerçek olsun. Çok tatlı.
Evet, kitap okuma serüvenimiz bugün bu kadar.
Arkadaşlar yarın da çekeceğiz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular.
İyi.